Yakup Bey, bildiğiniz gibi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Karadeniz Ereğli sahilinde, Ereğli insanın nefes aldığı sahilde Alemdar e, vapuruyla amfiteyatro arasında denizi doldurarak cami yapma çalışması başlattı. İlk projeyi sonradan e, değiştirdiler, tekrar yeni bir proje yaptılar falan. Ereğli'de insanlar, ya bizim nefes aldığımız tek yer cami yapılsın, hemen bu alanın yanında beş altı tane cami var. Başka yerlerde var. Niye sahilimizi e, bizden alıyorsunuz diye sahilde yapılaşmaya karşı bir hareket başlattılar. Aralarında ilçe belediye başkanı da olduğu e, bir grup e, vatandaş e, size vekalet vererek bu kararın iptali için başvurdular.
Evet.
Ve sonraki süreç, siz başvurunuzu yaptınız ve sonraki süreçte ilginç bir olay yaşandı. on dokuz Kasım'da Ereğli'de büyük bir sel ve fırtına yaşandı. Çok büyük bir felaket yaşandı. Ne tuhaftır. Ee, daha önce Ereğli Limanı içerisinde yaşanan onca olaya rağmen bu kararın sanki çok yanlış olduğunu ifade eder gibi doğa aldığı bir gemiyi tam amfiteyatronun önüne koydu.
Evet.
Biliyorsunuz çok daha önceleri Ataköy gemisi vardı. Limanın içinde, limanın içinde. Belediye lokanta yapacaktı. Orası da batmıştı. Ereğli, Karadeniz belli. O süreç içerisinde sizin e, açtığınız iptal davası ile ilgili olarak e, mahkeme bilirkişisi Ereğli'ye geldi. Tam o batan geminin olduğu yerde e, inceleme yaptı.
Evet.
Ve sonradan da bu bilirkişiler mahkemeye bir rapor sundu.
Evet.
Bu raporla ilgili size tebliğ geldi.
Evet.
Bunu anlatır mısınız?
Evet. Ee, şimdi tabii bu tartışma epeyce hani uzun bir tartışma. Ee, geçen bir iki dönem öncesinde de gene gündeme gelmiş olan bir cami meselesi var. Ee, bu camiyle ilgili olarak e, Karadeniz Ereğli Belediyesi e, oldukça e, yoruldu, yani onu söyleyelim. E, önce biliyorsunuz e, kent meydanında bir cami e, projesi yapmak teklifiyle geldiler. E, bu talebi belediyenin reddetmesi üzerine e, bu sefer de işte amfiteyatronun olduğu yere e, üçte biri amfiteyatroya oturacak, geri kalanın deniz dolgusu üzerine oturacak şekilde bir proje geldi. Sonra e, bizlerin itirazları söz konusu oldu, e, kent bileşenlerinin ve arkasından e, o itirazlar e, reddedildi ama planda bir revizyona gidildi ve bu sefer de oradaki kafelerin ön tarafında e, amfiteyatroyla Alemdar gemisinin arasında açıkta e, bir cami projesi oluşturuldu. E, biz de buna karşı e, işte planlar askıya çıkınca e, Dava yoluna başvurduk. Zonguldak İdare Mahkemesi'ne dava açtık. E, Halil Posbıyık Belediye Başkanımız da dahil olmak üzere yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz kişinin başvurusuyla bu davayı açtık. Dava sonrasında sizlerin de takip ettiği üzere orada keşif yapıldı ve keşif yapıldığında dediğiniz gibi e, limanda batan, e, o fırtınada batan geminin tam da olduğu yerde o gemi oradayken e, bu keşfi gerçekleştirmiş olduk ve aslında o cami projesinin e, ne kadar hatalı bir proje olacağını e, herkes görmüş oldu.
Doğa da gösterdi.
Doğa da gösterdi. E, bizler de dilekçelerimizde anlattık ve e, bilirkişiler de bizim dava dilekçemizde ifade ettiğimiz hususlar e, üzerinden e, gerekçe oluşturmuşlar e, buradaki o cami projesinin e, neden hatalı olduğuna dair. Bunları biraz sonra anlatırım ama Karadeniz Ereğli Limanı'nda bir hata var. Yani bunun üzerine durmak gerekiyor. Bu her ne kadar bilirkişi raporunun konusu değilse de e, liman e, Erdemir'in e, uzatmış olduğu e, dalga kıran nedeniyle e, açıktan rüzgar alıyor. Yani o dalga kıranın daha kısa, askeri tarafta olan dalga kıranın daha uzun olması gerekirdi. E, fakat bu böyle yapılmamış. E, zamanında e, maalesef e, bu konuda e, Erdemir e, kendi geliştirdiği projeyle e, almış olduğu izinlerle o dalga kıranı o şekilde yapmış.
Ama araya bir gireyim. Erdemir bu projeyi e, daha da kısalttı. yüz elli metre kısalttı. Daha önce biz onun belgelerini yayınlamıştık Önder'de. Ta doksan beş senesinde. E, ihaleyle ilgili sıkıntılar vardı. Erdemir Genel Müdürü daha önce ayrıldığı şirketin e, firmaya vermişti o liman ihalesini.
Hı.
Bizim yayınlarımızdan sonra yeniden e, gündeme geldi. Hatta daha dört yüz milyon, o zamanın milyar milyon karıştı ya, daha ucuz Erdemir ihale etti başka firmalarda girince yüz elli metrede kısalmış hali.
İşin o kısmını ben hani şey yapamıyorum, e, bilemiyorum.
Düşünün. Hı. Yok, kamuoyu bilsin diye söyledim ha.
E, sizler daha iyi biliyorsunuz e, takip ettiğiniz için konuyu. E, ama e, hani e, bu konunun uzmanı olan mühendislerle konuştuğumuz zaman e, şeyin e, askeri e, limandan giden e, dalga kıranın e, gittiği noktadan açığa doğru yönelmesi gerektiğini ve o şekilde dalganın e, ve rüzgarın e, kesilebileceğine dair görüşleri var. O kısmın altında bir de kanal yapmışlar, hani derinleştirmişler, etmişler. Şu anda e, limanı düzeltme imkanı da yok. Yani Erdemir'in yapmış olduğu o dalga kıran nedeniyle. Yani
Şöyle söyleyelim mi ya, kamuoyu anlasın. Yani bu liman hem Erdemir'in hem askeri limanı şey, Mendirek'in hatalı yapıldığından dolayı Ereğli Limanı sürekli
evet, evet. Olacak. Geçmişte de oldu biliyorsunuz.
devam edecek.
Defalarca da oldu ve bundan sonra da olacak. Neden olacak? Zaten şundan dolayı da olacak. Ee, hani bunu artık devletler yavaş yavaş kabullenmeye başladılar. Kendileri de artık dillerinde e, bunu e, dolandırmaya başladılar. İşte küresel ısınma, küresel iklim değişikliği vesaire diyorlar. E, küresel iklim değişikliğinin e, gelmekte olduğunu, e, her ülkenin önlem alması gerektiğini e, bizler otuz yıldan bu yana söylüyoruz. Çünkü bilim adamları bunu söylüyorlardı.
Evet.
Bizler de söylüyorduk. Yani hatta e, iki bin yüzlü yıllarda bugün bildiğimiz Ereğli sahilinin e, su altında kalacağını öngörüyoruz.
Evet.
Yani böyle bir durum var. E, dolayısıyla buna yönelik de önlemler alınması gerekmekte. E, ama e, hani bunlar ne zamanki felaket başımıza gelir o zaman düşündüğümüz konular. Neyse bu, bu yönüyle e, hani e, ifade etmek istediğim bir konuydu. Dolayısıyla bundan sonra da yine e, bilim adamlarının küresel iklim krizi dediğimiz, bizim kriz dediğimiz, çünkü bu krizin bir sebebi var, bunu yaratan var. Bunu yaratanlar da devletlerdir aslında. Çünkü vermiş oldukları izin ve ruhsatlarla, termiklerle, e, işte e, atmosfere saldıkları e, karbon salınımlarıyla bu süreci hızlandırıyorlar ve bunun ilişkin olarak önlemler hep görüntüde kalıyor ve e, devam ediyor.
Karbonla
Yani Çatalağzı'nda önce işte o filtreler yok diye Cumhurbaşkanı yıllarca uğraştıktan sonra bir e, kapatma gerçekleşti.
takıldı.
Arkasından takıldı edildi. İşte Kyoto Protokolü dendi. Kyoto Protokolü'yle karbon emisyonlarının azaltılması hedeflendi. E, biz Kyoto Protokolü'nü imzalamadan bir gün iki gün öncesinde otuz tane termik santral izni verdik. Yani bunlar e, Türkiye'nin gerçekleri. Aslında bütün dünyada da bu bu şekilde yürüyor. Yani dolayısıyla e, biraz hani bu konuda e, hani kendiliğinden gelişen bir iklim değişimi söz konusu değil. O yüzden iklim değişimi ifadesini kullanmıyoruz biz. İklim krizinden bahsediyoruz. Bu krizi yaratanın müsebbipleri var ve bu müsebbipler halen devam ediyorlar buna. Her yerde devam ediliyor. E, dolayısıyla e, bilir kişiler, e, bilir kişiler değil bilim adamları e, özellikle Karadeniz bölgesinde bundan sonra da fırtınaların ve yağışların şiddetinin artarak devam edeceğini, hem şiddetinin artacağını hem de sıklığının artacağını söylüyorlar. Yani dolayısıyla biz bundan sonra benzer fırtınalara hazırlıklı olmalıyız. Bundan sonra benzer fırtınalar olacak ve bizim limanımız hatalı olduğundan dolayı hiçbir gemi için yeterli bir koruma sağlayacağını düşünmüyoruz ve riskli bir e, liman haline gelmiş vaziyette. Limanın sökülüp yeniden yapılması mümkün müdür bilmiyorum ama böyle bir sorunumuz var.
Ereğli çok büyük bir tehlike altında. Esasında en önemli başlık bu. Yani şu anda size, sizin söylediklerinize göre yani Ereğli birçok şeyi anlatıyoruz ama Ereğli geleceğe dönük en büyük tehlikesi limanın hatalı oluşu.
Bence böyle. Bence böyle. Sıklığı ve şiddeti artacak diyoruz.
Vurgula, vurguladınız işte.
Yani ben e, benim evimde e, bahçemizdeki çam ağacı benim balkonuma girdi. Yani yıkıldı, köküyle yıkıldı.
Fırtınada.
Evet, e, balkonuma girdi, halen daha izleri duruyor balkonun tavanında. Yani e, o şiddette o oldu. Daha da şiddetli olursa ne olacağını kestirmek mümkün değil. Kaç tane evin çatısı gitti. E, bunların hepsini biliyoruz ve bundan sonra da devam edecek. Şimdi böyle bir a, iklimde ya da böyle bir e, iklim değişiminde e, ve böyle hatalı bir limanın içerisinde e, denizi doldurmak suretiyle bir cami yapmayı planlamışlar. Biz bunun mümkün olmadığını söyledik ama e, maalesef idare e, Protokol camisi şeklinde bir tanımlamayla bu camiyi ısrarla e, dayattı ve o planı yaptı. Biz de dava açmak zorunda kaldık ve neticede bilirkişi bir rapor verdi. E, bilirkişiler bizim dilekçelerimizde bahsettiğimiz üzere e, bir kere e, bu e, yapmış oldukları bir bölü bin ve bir bölü beş binlik e, planların e, bir e, üst plana uyumlu olması gerektiği e, gerekiyor. E, bir bölü yirmi beş binlik bir plan var e, bu bölgede. bir bölü yirmi beş binlik planla uyumsuz yaptıkları bir bölü beş ve bir bölü binlik e, bu camiye yönelik olarak planlar. Bu yönünü eleştirmiş vaziyetteler. E, en önemli konu şu, kıyı kanununda kıyı dolgusu yapıp da kıyıda bir yapı yapabilmeniz için e, bir başka alternatifin olmaması gerekiyor. Yani kıyı kanunu uygulama yönetmeliğinde ve kıyı kanununda deniz dolgusu ancak alternatif olmaması halinde mümkün olabilen bir e, uygulama.
Başka seçenek yok.
Başka seçeneğin yok, mecbursun ve orada yapacaksın.
Mecbur, zorunlusun.
Yani bir camiyi düşünün. Normalde kıyı kanununda e, dolgu e, ve kıyıda yapılacak olan işler sayılmıştır. İşte kayıkhane, çekek, gemi, liman vesaire vesaire. Hani deniz ulaşımına yönelik ve deniz ulaşımına dair altyapıları içeren e, işler yapılabilir. Yine bu anlamda yapılan düzenlemelerde e, yürüyüş yolları, e, yürüyüş yolları e, yapılabilir. İşte teknik altyapı alanları yapılabilir. E, peyzaj düzenlemeleri yapılabilir filan. Ama e, bir caminin yapılabilmesi için mutlaka başka bir alanın olmaması gerekiyor. Halbuki Karadeniz Ereğli Belediye'miz e, bu tartışmalar sürerken yedi ayrı yerde e, cami alanı gösterdi. Yani şurası olabilir, burası olabilir, burası olabilir diye. Kaldı ki e, bu caminin tam karşısında üç tane cami var. E, en uzağı yedi yüz metre uzağında, e, üç yüz metrede, iki yüz metrede camiler var. Buna rağmen bu cami oraya dayatıldı ve e, neticede de hani alternatifsizlik dediğimiz e, durumun söz konusu olmadığı bir noktada e, bilirkişiler bu konuyu da eleştirmiş vaziyetteler. Yani alternatifi caminin var e, ama kıyının bir alternatifi yok. Kıyı e, bir tane. E, onu orayı yok ettiğiniz zaman bir daha geri getirme şansı da yok. Yani denizi doldurduktan sonra denize koyduklarınızı geri almanız e, çok daha masraflı ve belki de imkansız hale geliyor. E yine onun dışında yapmış oldukları planda e, plan yapı, plan yapım, mekansal plan yapım yönetmeliğimiz var bizim. O plan, mekansal plan yapım yönetmeliğimizde yapılması gereken çalışmalar var. İşte çeşitli sentez ve analizlerin yapılması gerekiyor. E, gereklilik analizlerinin yapılması gerekiyor. Kentsel altyapı değerlendirme raporlarına ihtiyacınız var. E, bütün bunların hepsinin tamam olması ve buradan çıkartacağınız sonuçlarla evet bu planın bir gerekliliği var. Bu planla e, Bunların yapılmasında kamu yararı vardır diyebileceğiniz bir senteze ulaşmanız gerekiyor. Fakat e, yaptıkları e, planlamada e, bunların hiçbirisi yok ve bilirkişi de e, bunları eleştiriyor. E, ve bu sebepten dolayı da e, söz konusu planın hukuka e, uygun olmadığını, mekansal alanlar e, yapım, plan yapım yönetmeliğine aykırı olduğunu e, söylüyor. E, süreç mahkemede. E, yakında zannediyorum e, bununla ilgili olarak e, bir karar da gelecektir. Karar geldiği zaman yine paylaşacağız. E, bütünüyle hatalıydı. E, kıyılar e, insanların e, geniş alanların e, kullanımına, hani geniş insanların kullanımına sunulması gereken alanlar. Kaldı ki Ereğli'nin e, tek sahil şeridi ve insanların yürüdükleri, nefes aldıkları, e, sosyalleşebildikleri tek alan ve Ereğli'yi Ereğli yapan ve Ereğli'ye kimlik kazandıran bir alan. Bu alanı gözümüz gibi korumamız gerekmekte. Yapılaşmadan e, koruyabilmemiz lazım. İnsanların e, yürümeye, e, dolaşmaya, kafasını dağıtmaya ihtiyacı olan alanlar. Çok da güzel bir sahilimiz var, yeşil alanlarıyla vesaire. O bölgede işte tiyatrolarımız var, kültür alanlarımız var, kafelerimiz var. Ee, yani o alanın içerisinde insanların sosyalleştiği, yedikleri, içtikleri, ondan sonra gençlerin oturdukları, kalktıkları bir alanın e, hemen dibine böyle bir cami yapılmasıyla bir süre sonra e, cami cemaatinin rahatsızlıkları söz konusu olacak. Yani böyle durumlar da var. Bütünüyle yer hatalıydı. E, onu söyleyelim. Denizin ortasına cami yapıp sırtını denize dönüp namaz kılınacak bir camiydi. E, bu yönüyle de e, bizce e, çok fazla bir e, doğru düşünülmüş bir proje değildi. E, o yönüyle bizim eleştirilerimiz vardı. Biz e, elbette ki insanlarımız e, rahat rahat ibadet etsin isteriz. E, biz e, elbette ki dini inançlarımız gereği e, gerekli olan e, yapılarımız olsun isteriz. Burada hiçbir sorun yok. E, ama kalkıp da insanların sosyalleştiği alanın ortasına böyle bir cami projesinin doğru olmadığını hep söyledik.
Ve de ihtiyaç varsa, cami var çünkü.
Yani ihtiyaç varsa hadi diyelim ihtiyaç yoktu ama yine de yapalım. Yani cami her yere yapılabilir. Her yerde mümkün.
Bir de sahil yedi yirmi dört hizmet veriyor.
Evet.
Yani sabah beşte giden yürüyen insanlar var. Yani gece kaçta olursa olsun yani Ereğli nefes alıyor.
Yani Ereğli merkeze inen oradan bir elli metre yürüyüp sahile çıkıp bir denize bakıyor. Oradaki banklarda oturuyor, arkadaşıyla sohbet ediyor, bir nefes alıyor, biraz dinleniyor ve arkasından evine gidiyor ve işine gücüne bakıyor.
Yakup Bey, Yakup Bey şimdi bilirkişi kaç kişilik?
Dolayısıyla
Kaç kişiden oluşuyor?
e, bilirkişi yanlış hatırlamıyorsam üç kişi.
Yani sonuç olarak en sonunda ne diyorlar?
Sonuç olarak diyorlar ki bu proje hatalı bir projedir.
Bu proje hatalı diyor.
Evet, hatalı bir projedir.
Herkesin anlaması için söylüyorum bunu.
Evet. Bu proje hatalı bir projedir diyor.
Yanlıştır.
Buraya diyor e, bu proje e, yapılmamalı diyor. Yani hem e, hukuki anlamda altyapısı yanlış, e, hem de yer yönüyle e, alternatiflerin olduğu bir yerde kalkıp da e, camiyi oraya kondurmak ve orayı doldurmak yanlış diyor.
Evet.
Durum bu.
Verdiğiniz bilgiye çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.